Minik Ahiler Değerlerini Öğreniyor. Arı Vızvız'ın Mahcubiyeti.
Yağmurlu bir gecenin ardından sabahın ilk ışıklarıyla işe koyulmuş arı vızvız. İşini çok seviyormuş. Bütün gün kırlarda dolaşıp güzel çiçeklere konarak çalıştığı için çok mutluymuş. Diğer hayvanlara baktığında herhalde kendisi kadar güzel bir işi olanın olamayacağını düşünüyor. Bir taraftan da en yararlı olanın kendisi olduğunu söylüyormuş. Öyle ya, o olmasa bu güzel balı başka kim yapabilir ki? Neşe içerisinde uçmaya devam ederken topraktan çıkan Zuzu'yu görmüş. Hemen uçarak gitmiş Zuzu'nun yanına.
Bakıyorum da sabahın bu saatinde yeni çıkıyorsun topraktan.
Özür dilerim, duyamadım arı kardeş. Tüm gece topraktaydım. Yağmurda yağınca çamurda kazmak iyice zorlaşıyor toprağa. Merhaba, nasılsın?
Ay nasıl olayım? Çok meşgulüm. Senin gibi bütün gün çamurda yan gelip yatmıyorum. Çiçekten çiçeğe uçuyor, bal özü taşıyorum. İnsanlar için bal yapıyorum. Merak ediyorum, acaba benim kadar çok çalışan başka bir hayvan var mı bu kırda? Hı, bir de senin haline bak.
Ha, ben de ben de aslında ben...
Neyse neyse, daha fazla meşgul etmeyeyim seni. Hah, ne işin varsa. Ben de gidip işimi yapayım.
Gerçekten de şu üstüme başıma bir bak. Doğru söylüyor herhalde arı kardeş. Ben hiçbir işe yaramıyorum. Ne bal yapabilirim ne de bal özü taşıyabilirim.
Zuzu günlerce düşünmüş arı vızvızın söylediklerini. Toprağın içinde dolaşmayı da bırakmış. Öyle hareketsiz bir şekilde uzanıp yatıyormuş sadece. O kadar üzülmüş ki bu sözlere, hareket edecek güç bulamıyormuş kendisinde. O dolaşmayı bırakınca da olanlar olmuş. Köklerinin arasında dolaştığı asırlık çınarın toprağı kaya gibi sertleşmeye başlamış. Sert ve havasız toprağın içinde kökleri o kadar büzüşmüş ki çınarın dallarına su gönderemez olmuş. Çınar yavaş yavaş kurumaya başlamış. Bir taraftan da bunun nedenini düşünüyormuş Çınar. Bir anda Zuzu'yu görmüş. Zuzu hiçbir şey yapmadan yatıyormuş olduğu yerde. Hemen anlamış olanların nedenini.
Benim sevgili arkadaşım Zuzu. Ne oldu sana? Bir şeyin mi var? Neden yatıyorsun orada?
Neden yatmayayım ki Çınar kardeş? Hiçbir işe yaramıyorum zaten. Bütün gün toprağın içerisinde gezinmekten başka ne işe yarıyorum ki? Oysa bak arılara, bak onlar öyle mi? Sürekli çalışıyorlar.
Nereden çıktı bu şimdi? Nereden geldi bu aklına?
Geçenlerde sabah topraktan çıktığımda arı vız vız söyledi bana bunları.
Demek öyle. Şimdi anlaşıldı her şey. Vız vız! Vız vız! Hemen buraya gel. Sana söylüyorum. Vız vız!
Bana mı seslendin Çınar? Geldim geldim. Aa, ne oldu sana böyle? Neden kurudun?
Senin yüzünden bu haldeyim vız vız.
Hmm, ben, ben, ben ne yaptım ki sana Çınar? Ne yapabilirim ki?
Benim sevgili dostum Zuzu'nun haline bak. Bunu da mı sen yapmadın?
Geçenlerde toprağın içinde boş boş geziyor, çalışmıyor diye uyardım onu ama.
Senin boş boş dolaşmak dediğin Zuzu'nun çalışmasıdır. Nasıl sen çiçeklerin polenlerini taşıyor, doğanın yaşamına yardım ediyorsan, Zuzu da benim köklerim arasında dolaşır, toprağı havalandırır. Köklerim Zuzu sayesinde nefes alır. Toprağın içindeki su onun sayesinde dallarıma ulaşır. Şimdi anladın mı ne yaptığını?
Aa, ben bilmiyordum Çınar. Zuzu kardeş, çok ama çok özür dilerim senden. Meğer sen olmasan bu çınar kuruyup gidermiş. Meğer sen olmasan çiçekler açmaz, ben de bal yapacak çiçek bulamazmışım. Oh, ne olur affet beni söylediklerim için.
Ah, tabii ki ederim arı kardeş. Çınar, hemen işimin başına dönüyorum. Dalların yeniden yeşerecek, toprağın havalanacak, hiç merak etme.
Çok teşekkür ederim eski dostum Zuzu. Vız vız, bu da sana ders olsun. Bir daha asla kimseyi dış görünüşüne göre yargılayıp işe yaramaz olarak görme. O olmasaydı neler olacağını gördün kendi gözünle.
İşte böyle minik ahiler. Zuzu hemen işinin başına dönmüş. Çınarın kuruyan dalları da eski haline kavuşmuş. Zuzu bu olayı düşündüğünde kendisine de kızmış biraz. Arı vızvız yanlış şeyler söylese de başkalarının sözüne inanıp kendini işe yaramaz hissettiği için mahcup olmuş. Görevini en güzel biçimde yerine getirmenin mutluluğu ve aldığı dersle çalışmaya devam etmiş.